Kıymetli dostlar, artık yavaş yavaş Ramazan-ı Şerif'in sonuna doğru gelmiş bulunuyoruz. Bu meyanda elbette hüzünle bu ayı uğurluyoruz. Ve bu kutlu güzel ayı uğurlarken Ramazan-ı Şerif'in güzelliklerini, neşvesini ve neşesini bütün hayatımıza nasıl tatbik ederiz? Lütfeder misiniz efendim?
Estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve men valah. Ramazan-ı Şerif sanki insan hayatının en mutlu anlarını sıkıştırdığı küçük bir çipe benziyor. Bu çipin içerisinde insanın bütün ömrü boyunca yaşadığı mutlulukları sıkıştırmış gibi bir ay içerisinde daha evvel Ramazan'daki tecelliyat ilahi, kolektif bir arada olunan duanın, dayanışmanın, hediyeleşmenin, birbirine ikram etmenin getirdiği ilahi tecelliyatın tamamının sıkıştırıldığı ve kodlandığı bir barkod gibi. Bitimine gelinen bu günlerde gerçek mümin o ki içinde sadece hüzün değil, sevinçle hüzün karışımı bir şey yaşaması lazım. Araplar herhalde Antep'te de kullanılıyor. Ekşi ile tatlının karışımına muz derler. Muz ekşi diye Antep'te de kullanılır gibi kalmış hatırımda. Bazıları miz derler de esası muzdur. Hem tatlı hem ekşi. İkisi bir arada. Taif narı gibi. Bir taraftan mahzunlar, bir taraftan neşeliler. Neşeleri Rablerinin kalplerine ilham ettiği ibadetin sevinci. Mahzuniyetleri ise Allah Celle ve Ala Hazretlerine yapılması gerekeni hakkıyla yapamamaları olsa gerek. Çünkü Ramazan'ın bitmesiyle Allah bitmiyor. Ramazan nedir diye konuştuğumuz sohbeti hatırlarsanız Ramazan'ın başında demiştik ki Allah için vakit yok.
Vakitler, Ramazanlar, bayramlar, kurbanlar, miraçlar, beraatlar, bunlar tamamı insan oğlunun, inanan insan için Allah'ın ey kul kendini böyle bir program ile programla, kendini buna göre ayarla, neticede ileyyel masir, bana dönüp geleceksin. Bu inançla Hak Celle Celaluhu'nun zamanla mekanla hiçbir işi yoktur. Yeri gelmişken arz edeyim. Şimdi yeni yeni türeme bazı fikirler var. Görüyorum. Kendine selefiyim diyen bazı kimseler soruyor. Allah nerede? Nerede yaratılmış için kullanılır? Ne zaman yaratılmış için kullanılır? Yaratılan için nerede, nerede, ne, nasıl? Bu anlatılma, bu sorulmaz. Bir ilah ki akıl onu idrak ediyor, ilah değildir. Bir ilah ki zamana bağlıdır, ilah değildir. Bir ilah ki mekana bağlıdır, ilah değildir. Rahman arşa istiva etti diyor ayet-i kerime. O ayrı bir şey, sen anladığın ayrı bir şey. Padişah tahta oturdu dediğin zaman hakikaten tahta mı oturdu yoksa hükmü eline mi aldı? Soruyorum.
Hükmü eline aldı.
İşte bu. Kur'an'ın mecazi manasını anlamayan Ramazan'ı da anlamaz. Ramazan'ın tükendiği zaman zorlanarak eğer mahzun oluyorsa bu riyakarlıktır. Kendiliğinden gelen mahzuniyet ve kendiliğinden gelen o mahzuniyete karşı neşve nereden geliyor? Bunu sorgulaması lazım. Neşve ilahi muhabbetin kula yansıdığından içteki azaların cuş olup cuşa gelir, dağ ile taş feryat eder vakti seher gibi hakka feryadı, hakka olan muhabbeti. Mahzuniyet ise Subhaneke ma araftuke hakka marifetike. Hakkıyla sana kulluk edemedim ya Rabbi. O sevince karşı ruhun nefse ilham ettiği ve nefsten gelen hakkıyla sana kulluk edemedim ya Rabbi ezikliğidir. Bu eziklik ise Allah'ın önünde çok kıymetlidir. İzzetime, celalime yemin olsun ki ben benim hatırım için gönlü buruk olanların kalbindeyim. Hadis-i kutsi. Ramazan'ın sonunda mümin bunu yaşar. Bundan dolayıdır arkasında Allah o neşveyi kemale erdirsin diye bayramı vermiştir. Bayram konuşacak mıyız inşallah?
Eyvallah.
Ha tamam. Onu orada söyleyelim. Peki bu son günler geldiğinde bir mümin iç alemiyle bu duyguları yaşarken bedenle ne yapmalı? 30 günde yapamadıklarını hesap etmeli. Ne eksik bıraktım? Halama selam vermedim.
Amcam fakir, ona el uzatmadım. Amcamın oğlu darda. Biz küstük onunla, küskündük. Ya bayram geliyor. O Allah'ın kulu. Daha evvelki sohbetlerin birinde arz etmiştim ki Hak Celle ve Ala Hazretlerinin kulları Hakk'ın yanında çok kıymetli. İbadet ruhunu anlattığımızda yaratılan her şey Yaradan'ın hediyesi olarak gören kimse Allah'a ibadet etmiştir. Ötekileştirmeden, öteye itmeden. Şazeli alimlerinden büyük bir zat var. Ebu'l Fayz diye bilinen mübarek zat Şazeli tarikatında müçtehittir. Buyuruyor ki Allah Celle Celaluhu ayette buyuruyor ki, bakın burayı çok iyi anlama, yani fakirin Türkçesinin nakıslığından dolayı eğer ifade edemezsem suç benim. Bir ayet-i kerimeyi alıyor. Diyor ki ayet-i kerimede Rabbimiz وَمَا مِنْ دَبَّةٍ إِلَّا هُوَ آخِذٌ بِنَاصِيَتِهَا اِنَّ رَبِّي عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Yeryüzünde ne varsa hepsinin perçemi Allah'ın elindedir. Allah sırat-ı müstakim üzeredir. Yani Allah dilediği gibi kullanıyor onları. Öyleyse kimi kime şikayet edersin diyor. Öyleyse kimi şikayet edersin, kimi öteleyebilirsin. Hedefine uymuyorsa ona düşman olmanı gerektirmez. Bütün kullar Allah'ın elindeyse, Allah Celle ve Ala Hazretleri dilediğini dilediğine yaptı, dilediğini dilediğine yaptırıyorsa sana sadece seyretmek düşer. Ramazan'ın şu son günlerinde meşrebime uymayan akrabam, tabıma, zevkime uymayan dostum, arkadaş, bunlar ile kopardığım bağları nasıl onarabilirim? Ha bu arada git ben zarar görün kimseye sarmaş dolaş ol demiyorum. En azından yanlışta olana dua et. En azından bunu yapabilirsin. Kin tutma. Açlıkla nefsini terbiye etmenin manası sadece açlık mı, yoksa açlıkla beslenen kalbinde uyuyan güzel hücreleri uyandırmak mı? Açlıktan dolayı çok güzel hücreler uyanır insanda. Mesela derler ki büyüklerimiz, dünyanın en lezzetli yiyeceği çok açken yediğin yiyecektir. Her ne olursa olsun cinsi. Kupkuru ekmek, 2 günlük aç ol da bak, o ekmek sana nasıl görünüyor? Kalpte muhabbet damarlarını açar açlık. Kalpte şefkat damarlarını açar açlık. Kalbin içerisindeki gizli okyanusları cuşa getirir açlık. Peki bunun neticesinde şeytanın sana verdiği ihva demiştik ya, Ramazan'da şeytanların bağlanmasına sebep azgınlıklarından dolayıdır. Yoksa sen rahat ol diye değildir o. Yani o Kırgın olduğun, yardım edebilecekken o şeytanın verdiği dürtüyle niye yardım edeyim? Ben zamanında dardaydım, o bana yardım etmedi dediğin insana el uzatma zamanı. Bayram geliyor ya, bayramın ne olduğunu, gerçek bayramın ne olduğunu eğer soracaksanız onu o zaman anlatayım.
Eyvallah.
Şimdiden oraya estağfurullah girmemiş olayım.
Arz edeceğim.
Bayram geliyor. O bayram neyi ifade ediyor? Onu da anlattığımız zaman şimdiki söylediklerim çok daha oturacaktır inşallah yerine. Öyleyse kalbi amellerde ne eksik bıraktım? Kalbi ameller. Fakiriniz daha önce size bunu çokça anlatmıştım. Hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, Mehmet Nair kardeşim kabirden kalkar. Melekler eline defterini verirler. Aslı hanımefendi kalkar, eline melekler defterini verirler. Sıra kendilerine gelene kadar deftere bakar Mehmet Nair. Yanında meleğe der ki bu benim defterim değil, defter karışmış der. Melek der ki burada bugün karışıklık yoktur. O senin defterin. İyi de kardeşim bu defterde 10 tane okul, 20 tane köprü, 30 tane evlendirdiğim yetim, 40 tane baktığım fakir aile var. Ben bunların hiçbirini yapmadım. Melekler derler ki sen kalbinde bunları planlıyordun. Gücün olsaydı yapacaktın. Yapmış gibi Allah defterine yazdı.
Böyle merhametli, böyle rahmetli olan Celle Celaluhu bir kulunun günahlarını o demde nasıl ortaya koyabilir?
Şimdi o onun zatına bağlı. Biz ona karışamayız. Dilerse peygamberleri cehenneme doldurur, kafirleri cennete. Dilerse iblisleri tahta oturur, müminleri tahta seraya toprağın altına. O onun malı. Bizim ona, ama bu ona imanımızın bir parçası. Rabbul muhal. Mümkün olmayan şeylerin Rabbi. Mümkün olmayanların. Hani adam bir tanesi Beytullah'ta çok ağlıyormuş, ağlıyormuş. Yanından bir arif geçmiş, demiş ki niye bu kadar ağlıyorsun? Ben de sana dua edeyim, söyle. Beraber dua edelim. Ha, olmaz bir işim var demiş. Nedir? Ya benim çocuğum olmuyor demiş. Allah senin hayrını versin demiş. Allah olmazların Allah'ı. Sen olabilecekleri ondan ümitsizlik istiyorsun. İnanarak iste, inanarak iste demiş. Muhal, mümkün olmayanların Rabbi Allah. Hiç ömrünüzde yaşamadınız mümkün olmayan şeylerin bir anda nasıl imkana geldiğini. Hiç yaşamadınız mı?
Yaşadım.
Fakir de çok yaşadım.
Çok yaşadım.
Yani bu olması mümkün değil dediğim iş oldu. Yani Ramazan'ın son gün, son demlerine girdiğimiz bu kutsal ve rahmetin artık fren tutmayarak aktığı, frensiz aktığı bu demde rahmetten kasemizi tam doldurabilmemiz için İrhamu men fil ard yerhamkum men fis sema. Bir diğer rivayette yerhamukum men fis sema. Yerhamukum men fis sema. Yeryüzündekilere merhamet edin, gökyüzündekiler veya gökyüzündeki size merhamet etsin. Yani melekler oradan size dua etsinler mağfiretiniz için, siz yeryüzündekilere merhamet edin.
Biliyor musunuz bu hadis-i şerif ilim talebelerine ilk öğretilen hadis. Hadithül evleviyye diyorlar buna. Abdullah bin Amr bin As Efendimiz'den rivayet edilen hadis. İrhamu men fil ard. Yeryüzündekilere. Kimlere?
Yeryüzündekilere.
Müslümanlara değil.
Herkese.
Yalnız insanlara değil.
Hayvanlara, cinlere, bütün mahlukata.
İşte. Ben ne kadar merhamet edebilirim? Gücüm yettiğine, gücümle, gücüm yetmediğine duamla merhamet ederim.
O kase örneğini verdiniz. Orayı bu merhamet, bütün mahlukata duyulan o merhametle birlikte o kasenin berraklaşması.
Dolması, yalnız berraklaşması değil. Lebalep dolar. Ve tabii bu şart değil ama, şart değil fakat genelde yaşanan Ramazanların anekdotlarını yapan bazı vakanuvisler, ne diyorlar bugünkü tabirle arşivcilerin kayıtları var. Vakanuvis. Yani bunlar meşhur, bunların en meşhurları bir tanesi ata tarihini yazan vakanuvistir. Çok da kıymetlidir tarihi. 1800'lü yıllarda. Her mümin Ramazan sonuna doğru mutlaka bir güzel rüya görür. Bir güzel rüya görmese bile yaşarken bir güzel tanımadığı insandan selam alır. O %99 Hızır'dır. Tanımadığı bir adam yanından geçer. 2 sene evvel Topçuoğlu Camii'nde bir arkadaş, fakir itikaftaydım. Yanıma geldi. Selamun aleyküm hocam, aleyküm selam. Ya hocam ben bu gece bir rüya gördüm ama evveli var dedi. Hayır olsun kardeşim dedim. Öğlen ikindi arasıydı. Hayır olsun kardeşim. Dedi ya dün dedi, hanım benden bir şey istemiş Ramazan'ın başında. Nefsime uydum almadım dedi. Dün dedim ki ya şeytana lanet ya sen dedi bir burada vaaz verdin. Ramazan sonu nasıl olmalı diye vaaz verdin. Ben dedim ki ya hanımın gönlünü hoş edeyim. Gittim diyor o hanımcağızın istediği o şeyi aldım. Gelirken böyle çok yakışıklı, yüzü pırıl pırıl bir adam geldi bana selamun aleyküm diye selam verdi. Ve aleyküm selam. Allah senin müşkül işlerini halletsin diye dua etti. Ben de amin dedim. Gitti adam diyor. Gece rüyamda onu gördüm dedi. Dedim ben Hızır'dım, sen beni tanımadın. Sen onu daha evvel hiç görmüş müydün dedim. Vallahi görmedim dedi. Arıyor şimdi gözüm arıyor, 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 görmüyor. Dedim tamam işte. Hızır bir peygamber, peygamberlerin şekline de şeytan rüyada giremez. O gördüğün Hızır'dı. Buna benzer Ramazan'ın sonuna ya uyanıkken ya uykuda mutlaka güzel bir hal yaşar.
Kendisine bir hediye veriliyor adeta.
Yani manevi bir hediye yaptıkların kabul gördü. Bunun kalitesini arttırmak için belki de bazen hediye sahibi kendi gelir.
İşaret.
Ona talip olabilmek için Ramazan'ın son günlerini, Ramazan'ın başından beri kalbi amellerde ne eksik bıraktım? Hala içimde ne kadar kin var?
Yani fakir Ramazan son 10 günü kardeşlerim de öğrensinler diye. Vallahi Ramazan haricinde de Allah şahit her gün şunu yapıyorum. Allah'ım ömrümde bir defa selam verip aldığım kim var ise tamamını affe mağfiret eyle. Benim yüzümden kimseye hesap sorma. Kimsenin yüzünden de bana hesap sorma. Hepimizi cennette, sedirlerde karşılıklı oturan kardeşler eyle ya Rabbi diye dua ediyor fakir.
Amin. Amin.
Yani şimdi fark et ki beni üzen bir insan benim yüzümden cehenneme girdi. Efendimiz Aleyhisselatü o kimse Müslüman ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona şefaat edecek. Efendimiz ona ter dökecek. Yani Efendimizin gönlü kırılacak, ben mutlu olacağım, öyle mi? Ramazan'ın son 10 günde kalbi amellerden eksik bıraktık.
Bu kini, nefreti, buğz etmeyi şu mübarek Ramazan akşamında kardeşlerimiz hepimiz yok etmek için,
Dua. Dua.
kalbimizden tamamen bu duygulardan arınmak için.
Sahabi geliyor diyor ki ya Resulallah kinliyim. Rabbine yalvar. De ki Allah'ım kalbimden buğz ve kini al. Allah o duaya icabet eder. Eder buyuruyor hadis-i şerifte. Eder dedikten sonra bitti. Dua ve aklına geldikçe o buğz ettiğin kimse Allah'ım ona hidayet ver diye dua et. Kur'an Azimüşşan'da tasavvuf hakkında, tasavvufa işaret eden ilk inen ayet Fussilet suresinin son kısmında وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ اِدْفَعْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ. Kötülükle iyilik asla bir değildir. Sana yapılan kötülüğü en güzeli ile cevaplandır. En kötüsüyle değil. En güzeli duadır. Allah'ım ona yardım eyle. Geçen burada sizlerle yaptığımız dersten birinde Cennet Mekan Sefer Efendi'yi anlatmıştım ya.
Evet efendim.
İki tane dervişini ıslah ederken hasta buyurdu.
Hasta.
Sonra kalktı iki rekat namaz kıldı.
Onlar adına.
Dedim şeyhim bu ne namazıydı? Kardeşlerime ve kendime mağfiret için. Boşa geçirdiğim zaman için Allah'tan mağfiret diledim dedi. Ne kadar büyük bir ölçü. Çok büyük bir ölçü yani. Burada biz kardeşlerimizin fesadıyla ne geçecek elimize? Hadi o cehennemde yandı. Ben cennetine geçecek elime. En güzeliyle karşıla buyuruyor. Ayet-i kerimenin devamı çok enteresan. وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا. Bu mertebeye ancak Allah'ın yanında sabrettiği kabul gören ve Allah'ın yanında en büyük payesi olanlar erer. وَلَا يُلَقَّاهَا إِلَّا وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا ذُو حَظٍّ عَظِيمٍ. En yüce payeye nail olanlar bu dereceye erer. Kötülüğe karşı iyilik. Ahmed bin Hanbel Efendimizin Kırbaçlayan Ahmed bin Hanbel Efendimiz kırbaçlayan adam. Ramazan'ın son 10 günüyle alakalı bunlar. Kalp amelleri. Serkan Bey evladım. Kalp amelleri Allah'ın indinde o kadar önemli ki Ramazan tükeniyor, bayram gelecek. Çünkü bayramdan olacağını inşallah o sohbette arz edeceğim.
Estağfurullah.
Ramazan biterken kalbimizde hiç kimseye bir kin, nefret, adavet duymadan erişemediğimiz insanlara erişelim diye bu örnekleri ifade etmeye çalışıyorum.
Estağfurullah.
Ahmed bin Hanbel Efendimiz 28 ay cezaevinde kaldı. Bunun bir kısmında Ramazanlık gün güneşin altında kırbaçlandı. Onun kırbaçlayan adam tabi devlet emriyle kırbaçlıyor. Kıssayı merak edenler Ahmed bin Hanbel'in hayatına baksınlar. Radıyallahu anhu. Kapısına gelir Ahmed bin Hanbel'in. Hapisten çıktıktan sonra mübarek zat. Oğlu kapıyı açar bakar ki babasını kırbaçlayan adam. Ne istiyorsun der. Öfkeyle. Ahmed bin Hanbel kendine seslenir. Kapıdakine yumuşak konuş.
Allah Allah.
Ne istiyorsun kardeşim der. Ben haca gideceğim. Pişmanım, babamdan helallik istemeye geldim. Ahmed bin Hanbel Hazretleri der ki hakkımı helal ettim kardeş, yolun açık olsun, bana da orada dua et. Adam sevinerek gider. Oğlan içeri gider. Baba bu kadar kötülük yaptı, bu kadar eziyet etti. Oğulcağızım sana ben bir hadis-i şerif okuyayım der. Bir hadis. Kıyamet günü hesap görüldüğünde, bu hepimize lazım olan bir hadis. Herkes alacağını vereceğini bitirdikten sonra Rahman'dan bir nida gelir. Benden alacağı olanlar ayağa kalksın. Melaike-i kiram. Herkes birbirine bakar. Rahman tekrar hitap eder. Benim hatırım için kendisine yapılan kötülüğü affedenler benim alacaklarımdır, ayağa kalksınlar. Ayağa kalkarlar. Sizden razıyım, sizden razıyım, sizden razıyım der. Ramazan tükenirken kalbimizde kin, öfke, haset, bunlardan kurtulabildiğimiz kadar kurtulmaya çalışalım. Ve bayrama gerçek manada erişmeye çalışalım. Varsa sualiniz inşallah bayramı da onu da anlatalım inşallah.
Sualden ziyade siz kötülüğe karşı iyilikle ilgili Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı sallallahu aleyhi ve sellem bir kötülük yaptığın zaman bir iyilik yap ki o yaptığın iyilik kötülüğü yok etsin.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Hadis-i şerif.
O şahsınla alakalı ama. O senin şahsınla alakalı. Sana yapılan kötülüğü affedip içerine alma ki. Neden alma? Ya bura Rahman'ın evi. Rahman evinde parazit olmasın ki. Hazreti Niyazi'nin buyurduğu gibi Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Niyazi yüzün eyle hak, derdiyle bağrın kılçak, dil evini gel eyle pak, şayet gele sultan sana. Pak eyle ki umulur ki, umulur ki gele. Ve Şems-i Sivasi Efendimizin buyurduğu, sür çıkar ağyarı dilden, ta tecelli ede hak, padişah konmaz saraya, hane mamur olmadan.
Hane-i mamur olmadan.
Haneyi mamur etme adına. Sana yapılan kötülüğü belki sana aptal diyebilirler. Seninle alay edebilirler. Varsın etsinler. El ne derse koy desin, sevdim Hüseyin'i kar zarar.